Merhaba arkadaşlar. Böyle bir akşam yürüyüşünde Armada halka arz, Armada Gıda halka arz hakkında biraz sizlere bilgi vermek istiyoruz. Daha doğrusu bana sorulan sorulardan hani hocam Armada Gıda ne olur? Armada Gıda hakkında söylenenler var. İşte zararda olduğunu söyleyenler var. Halka arza girilmez diyenler var. Tahtasının büyük olduğunu söyleyenler var. Vesaire vesaire. Biz de şöyle kısaca, normalde ben hani halka arzları fazla incelemiyorum. Halka arzlar konusunda zaten az bir lot veriyor. Hani halka arzlar gerçekleştikten sonra almak istiyoruz. Biz öyle hani ufak tefek e, lot atacak hisselere, halka arzlara yönelmiyoruz. Ama tabii ki yeni yatırımcıların, küçük yatırımcıların halka arzla birlikte borsamıza teşrif ettiği, borsamıza birçok yeni yatırımcının e, halka arzla çekildiği konusunda da hemfikirim arkadaşlar. Bu yüzden böyle gece yürüyüşü yaparken aracımız da burada. Şöyle size göstereyim. Armada hakkında birkaç dedikodusunu yapacağız. Armada ben şöyle bir baktım. Armada Gıda Suriye'nin pazarının açılmasıyla birlikte yüzde on artış olacağının bir açıklamasını yapmışlar. Demişler ki yani yönetim kurulu e, Suriye'deki pazar, Suriye'nin tekrar e, Beşar Esad'ın gitmesiyle birlikte e, pazarın açılması e, bizim açımızdan yüzde on artış olacak demiş. Ama zararda olan bir hisse alınır mı? kırk T L'lerde. Tahtası elli dört milyon, yani hani tahtası o kadar büyük değil ama e, hani zararda da olsa girilir. Girilmez değil. Ben size söyleyeyim, girebilirsiniz. E, gelecek için yani bir şirket zararda diye ben bunu geçenlerde de örnek verdim. Bakın ben Karsu Tekstil'de e, oradan yanında geçerken durup canlı yayın yapacaktım orada. Ama baktım, daha önce de biliyorum, zararda olan bir şirket olduğu için yirmi sekiz yirmi yedilerden bir canlı yayın yapmadım. Ama sanki bana inat eder gibi ben e, o canlı yayın yapmadıktan sonra, zararda olduğunu söyledikten sonra hisse bir anda otuz sekizlere çıktı. yüzde elli çıkış yaptı yani zararda olan bir hisse olmasına rağmen. Ben ilerleyen dönemler için hani halka arzı alsat için değil de e, Armada'ya halka arzına girilip yükselişlerinden kar etmek istiyorsanız girilebilir. kırk T L'ler benim için sizlere hani e, bana soruyorsunuz girilir mi diye. Gıda sonuçta bir gıda e, halka arzı. Aracımıza da girelim arkadaşlar. Girilebilir. Bu yüzden ben e, fazla bir halka arz incelemesini yapmadığım durumlarda bir beğenme. Zaten e, taahhütnamelerine baktığımızda da birçok hisse e, hani taahhütnamesine uymuyor. Onlar önemli değil. Yani güzel bir gıda hissesi. Zararda olması o kadar önemli değil. Hani illa bir hisse halka arz olduğunda zararda diye gitmeyecek diye bir durumda yok. Bu yüzden hani kaç lot verir derseniz fazla bir lot vermeyeceğini de düşünüyorum. Şimdi hesaplamadım ama alabilirsiniz. İlerleyen zaman içinde duruma göre toplama veya satma durumlarını sizlere biliriz, bildiririm. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.